Test 64 soru 1. F ve G fonksiyonları fx eşittir log 2 tabanında mutlak x artı 1 bölü x eksi 1, gx eşittir 3 bölü x eksi 1 şeklinde tanımlanıyor. F ve G fonksiyonlarının grafiklerinin kesim noktalarının ordinatları toplamı kaçtır? Bize kesim noktaları dediği için bu iki fonksiyonu birbirine eşitlemek düşer. Eşitleyelim. Log 2 tabanında mutlak x artı 1 bölü x eksi 1 eşittir dedik. 3 bölü x eksi 1 oldu. İkisinin de paydaları x eksi 1 olduğu için bunları sadeleştirebiliriz. O zaman buradan log 2 tabanında mutlak x artı 1 ne geldi? 3 gelmiş oldu. 2'yi karşıya gönderelim. Logaritmadan kurtulalım. Mutlak x artı 1 eşittir 2 üzeri 3'ten burada ne gelir? 8 geldi. O zaman şimdi mutlak değerden kurtulalım. Nasıl kurtuluyorduk? X artı 1 eşittir 8 diyerek ve x artı 1 eşittir eksi 8 diyerek kurtulabiliriz. 1'i karşıya attık. X buradan ne geldi? 7 geldi. Yine 1'i karşıya attık. X buradan eksi 9 gelmiş oldu. Şimdi bizim bir noktamızın apsisi 7'ymiş. Diğer noktamızın da apsisi eksi 9'muş. O zaman bu fonksiyonlardan herhangi birinde yerine koyduğumuzda bunların ordinatlarını da bulmuş oluruz. Gx'i kullanalım. G7 dedik. G7 eşittir 3 bölü ne geldi buradan? 7 eksi 1'den 6 gelmiş oldu. O da 1 bölü 2'ye eşittir. Şimdi eksi 9'u koyalım. G eksi 9 dedik. G eksi 9 buradan 3 bölü eksi 10 gelir. Topluyoruz bunları. 1 bölü 2 eksi 3 bölü 10 oldu. O da burayı da 5 ile genişlettiğimizde neye eşit olur? 2 bölü 10'a eşit olur. Yani 1 bölü 5. Cevap D şıkkı. Soru 2. Fx eşittir 3 üzeri x artı 1, hx eşittir log x, vx eşittir x artı 1 bölü x artı 2 fonksiyonlarından hangileri fa çarpı b eşittir fa artı fb koşulunu her a ve b pozitif gerçel sayısı için sağlar? Bu bizden isteneni bulmamız için öncelikle bunun logaritmik fonksiyon olması gerekir. Neden? Mesela şuradaki örneğe bakalım bir. Öncelikle h a çarpı b'yi yazalım. H a b ne geliyor buradan? Yazdığımızda log a çarpı b gelmiş oluyor. O zaman şimdi log a b'yi yazalım.
Logaritma, bunların ikisi de 10 tabanında olduğu için bunları ayırabiliriz. Aynı tabanda olduğu için log a dedik. Log a artı log b geldi buradan. Yani bizden isteneni tek başına vermiş oldu. Ne demek istiyorum? Mesela sadece HA'ya bakalım. HA buradan ne geldi? Log A gelmiş oldu. Bunu ayıramıyoruz. HB'ye de bakalım. HB de buradan log B gelmiş oldu. Yani HA çarpı B eşittir HA artı HB eşitliğini bulmuş olduk. Bu sadece logaritmik fonksiyonlar için geçerlidir. Cevap B şıkkı. Soru 3. Fx eşittir log mutlak x eksi 3 biçimde tanımlanan y eşittir fx fonksiyonu hakkında aşağıda verilen bu ifadelerden hangileri doğrudur? Bakalım ilk ifadeye. Fx'in en geniş tanım kümesi R fark 3'tür. Öncelikle logaritmanın içini ne yapıyorduk? Logaritmanın içinin sıfırdan büyük olması gerekiyordu. O zaman mutlak x eksi 3 büyük 0 dedik. Burada biz x yerine 3 koyarsak burada logaritmanın içi 0 olur. Bu da logaritmayı tanımsız yapar. O zaman biz R fark ne diyeceğiz? 3 diyeceğiz. Onun dışında isterse negatif değer gelsin. Mutlak değer olduğu için zaten pozitif olarak dışarı çıkacaktır. Tek istisnamız x'in 3 olmasıdır. Demek ki bu ifade doğruymuş. Fx'in grafiği OX eksenini iki farklı noktada keser. OX eksenini kesen noktaları bulmak için ne yapıyorduk? Ordinatına 0 diyorduk. O zaman log mutlak x eksi 3 eşittir 0 dedik. Buradan gizli bir 10 vardı tabanında. Karşıya attık bunu. Ne geldi buradan? Mutlak x eksi 3 eşittir 10 üzeri 0'dan 1 gelmiş oldu. Şimdi mutlak değerden kurtulalım. X eksi 3 eşittir 1 dedik ve x eksi 3 eşittir eksi 1 dedik. Eksi 3'ü karşıya atalım. X buradan 4 gelir. Yine karşıya attık. X buradan kaç gelir? 2 gelir. İki farklı noktada kesmiş oldu mu? Evet. Absislerden biri 4'müş, diğeri 2'ymiş. Bu ifade doğru. FOF eksi 7 eşittir f5'tir. Hesaplayalım bunları. Öncelikle f bileşke f eksi 7'yi bulmamız gerekiyor. F eksi 7'yi bulalım. F eksi 7 dedik. Buradan ne geldi? Log eksi 7'yi yazdığımızda eksi 10 oldu ama mutlak değer içindeydi. Buradan logaritma 10 tabanında 10 gelmiş oldu. O da 1'e eşittir. Şimdi de f1'i bulacağız. Bulalım f1'i. F1 eşittir dedik. Log 1 eksi 3'ten eksi 2 gelir. Mutlak değer içinde olduğu için de buradan 2 gelmiş oldu. F5'e bakalım.
F5 eşittir dedik. Log 5 eksi 3'ten burada ne gelir? Yine log 2 gelmiş olur. İkisi aynıdır. Bu ifade doğruymuş. Cevap E şıkkı. Soru 4. Fx eşittir 3 üzeri x artı 1, gx eşittir log 3 tabanında x eksi 5, hx eşittir 2x eksi 11. Yukarıda verilen fonksiyonlara göre fog x fonksiyonunun grafiği ile hx fonksiyonunun grafiğinin kesim noktalarının koordinatları toplamı kaçtır? Kesim noktalarının koordinatları toplamı dediği için biz önce fog x ve hx'i birbirine eşitleyeceğiz. Önce fog x'i bir yazalım. F'in içinde g, x demek oluyor bu. O zaman fx fonksiyonunda x gördüğümüz yerlere gx'i yazalım. Yani 3 üzeri ne geldi buradan? Log 3 tabanında x eksi 5 artı 1 olmuş oldu. Burada biz 3 ve x eksi 5'i yer değiştirebiliriz. O zaman yer değiştirelim. X eksi 5 üzeri ne geldi buradan? Log 3 tabanında 3 gelmiş oldu. O da 1'e eşittir. Bir de artı 1'imiz vardı. Buradan da x eksi 4 bulmuş olduk. Şimdi de hx'i yazalım. Hx'imiz neydi bizim? 2x eksi 11'di. O zaman x'i karşıya attık. Buradan x eşittir. Kaç gelmiş oldu? 7 gelmiş oldu. Hx fonksiyonunda ya da fog x fonksiyonunun herhangi birinde bu 7'yi yerine koyarsak ordinatını da bulabiliriz. Ama ben hx'i tercih edeceğim çünkü daha kolay. O zaman h7 dedik. H7 buradan 14 eksi 11'den 3 gelmiş oldu. Demek ki bizim noktamız 7'ye 3 noktasıymış. Koordinatları toplamını istiyordu bizden. O zaman buradan 7 artı 3 yaparak onu bulabiliriz. Cevap D şıkkı. Soru 5. Şekilde y eşittir fx, y eşittir gx ve y eşittir hx fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. Buna göre A, B, C gerçel sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle burada kolay olsun diye biz bir y eşittir 1 doğrusunu çizelim. Şuraya y eşittir 1 dedik. O zaman bunların y eşittir 1 doğrusundaki absislerini de bulalım. Öncelikle log a tabanında x eşittir 1 dedik. Buradan ne gelmiş oldu? X eşittir a gelmiş oldu. Diğerlerini de yapalım. Log b tabanında x eşittir 1 ve log c tabanında x eşittir 1'miş. O zaman b'yi karşıya attık. X buradan b geldi. X buradan yine c gelmiş oldu. Bizim x'imizin a olduğu yer burası, b olduğu yer burası, c olduğu yer de burası oldu. Demek ki a küçük, b küçük, c'ymiş. Cevap A şıkkı.
Soru 6. Fx eşittir 3 üzeri x eksi 1 eksi 1 fonksiyonu grafiğinin y eşittir 8 ve y eşittir 26 doğruları ile kesiştiği noktalar A ve B noktalarıdır. Buna göre AB doğru parçasının orta noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Öncelikle fonksiyon bir doğruyla kesişiyorsa onların ordinatları eşittir. O zaman oradan ordinatlarını eşitleyip apsisini de bulabiliriz. 3 üzeri x eksi 1 eksi 1 eşittir 8 diyelim önce. Eksi 1'i karşıya attık. 3 üzeri x eksi 1 buradan 9 geldi. 9 da 3'ün karesine eşittir. Buradan da x eksi 1 eşittir 2 dedik. X'i 3 bulmuş olduk. Demek ki bizim A noktamız neymiş? 3'e 8 noktasıymış. B noktasını da bulalım. Yine aynı şekilde 3 üzeri x eksi 1 eksi 1'i 26'ya eşitledik. Eksi 1'i karşıya attık. 3 üzeri x eksi 1 eşittir 27 geldi. 27 de 3'ün küpüydü. O zaman x eksi 1 eşittir 3 dedik. X de buradan 4 geldi. B noktamız da 4'e 26 noktasıymış. Bu AB doğru parçasının orta noktasını nasıl buluyorduk? Öncelikle apsisleri toplayıp 2'ye bölüyoruz. Sonra ordinatları toplayıp yine 2'ye bölüyoruz. Yapalım. 3 artı 4'ten 7 geldi. 7'yi de 2'ye böldük. 7 bölü 2 oldu. 8 artı 26'dan da kaç geldi? 34 gelmiş oldu. 34 bölü 2 dedik ki zaten o 17'ye eşit oluyor. O zaman 7 bölü 2 artı kaç diyorduk? 17 dedik. Burayı da 2 ile genişlettik. Tabii yine aynı şey olmuş oldu. 34 artı 7'den de 41 bölü 2 gelmiş oldu. Cevap C şıkkı. Soru 7. Log x eşittir 3,38, log y eşittir 2,42 olduğuna göre x kare çarpı y küp kaç basamaklı bir sayıdır? Öncelikle x kare çarpı y küpü buradan bulamayız. O zaman log x kare çarpı y küp diye yazabiliriz. Buradan bunu toplama halinde yazalım. Yani log x kare artı log y küp olmuş oldu burası. X kareyi başa aldık. 2 log x artı 2 log 3 log y geldi burası. Log x'i ve log y yerine koyalım. Burası 3,38'di. Burası da 2,42 idi. Çarptığımızda da buradan ne gelir? 6,76 artı 7,26 geldi. O da 14,02'ye eşittir. Demek ki bizim log x kare çarpı y küpümüz kaçmış? 14,02'ymiş. Buradaki gizli 10 tabanını unutmuyoruz. Onu karşıya gönderelim. X kare çarpı y küp buradan 10 üzeri 14,02 gelir.
10 üzeri 14,02 hangi aralıkta olur? Şöyle yazalım. 10 üzeri 14 küçük, 10 üzeri 14,02 küçük, 10 üzeri 15 aralığında olur. Hatırladığımız üzere 10 üzeri 2 100'dü. 10 üzeri 3 de 1000'di. Yani üstünden her zaman bir basamak fazla oluyor. O zaman 10 üzeri 14 15 basamaklı olur. 10 üzeri 15 de 16 basamaklı olur. Demek ki bizim 10 üzeri 14,02'miz de bu aralıkta olacağı için 15 basamaklı olacaktır. Cevap C şıkkı. Soru 8. Fx eşittir 3 üzeri x eksi 1, gx eşittir x artı 1, gof a eşittir fog a artı 1. Yukarıda verilenlere göre a aşağıdakilerin hangisine eşittir? Öncelikle gof a'yı bir yazalım. G bileşke f a diye yazdık. F a ne geliyor buradan? F a eşittir 3 üzeri a eksi 1 geldi. Buraya da 3 üzeri a eksi 1 yazdık. Şimdi de g 3 üzeri a eksi 1'i yazacağız. O zaman x gördüğümüz yerlere yazalım. 3 üzeri a eksi 1 artı 1'den burası 3 üzeri a gelir. Şimdi de fog a artı 1'i yazalım. F bileşke g a artı 1 dedik. G a artı 1 buradan ne gelmiş oldu? A artı 2 gelmiş oldu. Şimdi de f fonksiyonunda x gördüğümüz yerlere a artı 2 yazıyoruz. Yani 3 üzeri a artı 2 eksi 1 bulduk. Onu da 3 üzeri a'ya eşitledik. Burayı daha farklı bir şekilde yazalım ki cevaba ulaşabilelim. 3 üzeri a çarpı 3 üzeri 2'yi de 9 diye yazdık. Eksi 1 eşittir 3 üzeri a oldu. 3 üzeri a'yı karşıya alalım. Eksi 1'i de karşıya alalım. Burada 3 üzeri a'dan 9 tane vardır. Burada da bir tane vardır. Bunu karşıya attığımızda da 8 çarpı 3 üzeri a eşittir 1 bulmuş olduk. Şimdi 8'i karşıya atıyoruz. 3 üzeri a buradan 1 bölü 8 geldi. Her tarafı log 3 tabanında yazdık. A'yı da başa aldık. A buradan log 3 tabanında 1 bölü 8'de 8 üzeri eksi 1 diye yazdık. Eksi 1 başa gelir. Cevabımızı da eksi log 3 tabanında 8 gelmiş oldu. C şıkkı.